Antalya'da sokakta tuvalet ihtiyacını gidemeye kalkan alkollü şahıs, polise zor anlar yaşattı. Kelepçelenen şahıs, keşke eve gitseydim diyerek pişmanlığını dile getirirken, ekip otosuna bineceği sırada da kemanı olmadan araca binmek istemedi. Kemanının ekip otosunda olduğunun gösterilmesiyle ikna olan şahsa, kabahatler kanunundan işlem yapılacağı öğrenildi. Olay, sabah saatlerinde Muratpaşa'ya bağlı Deniz Mahallesi yüz yirmi bir sokak üzerinde meydana geldi. Elinde kemanı ve domates poşetiyle sokakta gürültü çıkarmaya başlayan S T, iddiaya göre sokak ortasında tuvalet ihtiyacını gidermeye kalkıştı. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Alkollü olduğu belirtilen S T, ekiplere güçlük çıkartınca kelepçelenerek etkisiz hale getirildi.
Bırak gideyim artık ya. Güneş doğdu ya. Ben, abi beni ne çekiyorsun?
S T, polis otosuna alınacağı sırada ise ilginç diyaloglar ortaya çıktı. Keşke eve gitseydim, ellerim de kelepçelendi diyen S T, bacağında varis olduğu için ayağa kalkamadığını ifade edince, polis ekiplerinin yardımıyla kaldırıldı. Bir polis memuru, S T'ye ait keman ile içerisinde domateslerin bulunduğu poşeti ekip aracına koydu.
Ben ben keşke gitseydim eve ya. Bu kadar durma niye? Allah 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 Allah.
Eşyalarının koyulduğunu fark edemeyen S T ise kemansız araca binmek istemedi. Ekiplerin kemanın araçta olduğunu göstermesinin ardından ekip otosuna alınan S T, önce sağlık kontrolü ardından polis merkezine götürüldü. S T'ye kabahatler kanunundan işlem yapılacağı belirtildi.
Hepsi orada.
Abi siz var ya.
Tövbe yarabbim Allah'ım. Sen bana akıl fikir ver ya.
Yapmayın ya. Çok günah.